Karaburun balık mezatı her gün saat on bir otuzda balık satışına başlıyor. Burada açık artırma usulüyle balık satılıyor. Balık satışa çıkar çıkmaz yaz deniyor. Ondan sonra arttıran olursa artırılıyor. En yüksek fiyatı veren de balık kalır. Evet. Bugün yine çok güzel balıklarımız var. Muhteşem balıklarımız var. Sizlere onları göstereceğim. Şimdi hemen balıklara geçelim. Gerçekten her yerde göremeyeceğiniz çupralar var. Deniz çupraları yüzde yüz. Şuna bakın, al yanak. Burun yapısına bakın. Küt burun yapısı, al yanak. Müthiş bir çupra. bir kilo üç yüz gram gelmiş. Süper bir çupra gerçekten. Hemen yanında da bir kilo var. Müthiş, o da al yanak diyoruz biz bunlara, bakın. Nasıl da parlıyor. Süper çupra. Gerçekten burada da küçükleri var, lidakiler. Görüyorsunuz nasıl fark ediyor irilikte. Bu bir kilo üç yüz gram. Bu da bir kilo çupra. Burada da iki tane kalamarımız var. Lidakilerimiz bol. Orada bir fener balığımız var. Gece feneriyle avlanıyor. Çok ilginç balığımız. Avcı balık. Lezzetli. Onun hemen üstünde de dülger balığımız var. O da çok büyük avcı. Onun da ağız açılma kapasitesi çok yüksek. Ağzını çok çok kısa e, sürede kapatıp avını yakalıyor. Kırlangıcımız var. Bugün balık türümüz çok arkadaşlar. Burada bir tane sinaritimiz. Şu fangirlere bakın. Enfes fangirler, barbunlar, tekirler. Her türlü balık var bugün. Çok çeşit var. Bir de şurada müthiş bir sinarit var. beş kilo dokuz yüz gram gelmiş. yedi bin liradan açılmış. Sinaritimiz taş ağda yakalandı geldi. elli altmış metrelerden. Orada da arkadaşlar neler var? Yine lidakilerimiz ve akbalığın bizim dediğimiz küçük türleri, kefallerimiz var. Bugün çok güzel tezgah. Gerçekten müthiş. Karaburun'a yakışır bir tezgah. Bakalım sinaritimiz kaç liraya satılacak? yedi bin liradan açıldı. beş kilo dokuz yüz gram.
Bak ölçü de aynı mı? Şu ve şu.
Şuna baksanıza. Şuna sağlık. Bakın çok e, zaman bulamazsınız. Ben ne kadar çekim yapıyorum. Bunlar yüzde yüz deniz ama. Yani bakın şu burun yapısına, küt bir burun yapısı, fosforlu sarı çizgiler, al yanak, yeşil, sarı renk tonları. Müthiş. Bak, ikisi de çok güzel. Yani bu kaçırılmayacak balıklar. Her zaman çıkmıyor bu orijinal çupralar. Genetiği yüzde yüz orijinal. Bakın böyle çupra çok az bulursunuz.
Bu işte yedikleri besinlere göre renk değişimini alırlar. Bakın bu da bir lidaki, bu da bir deniz. Görüyorsunuz da bu küçük. Al yanağa bakın ne kadar küçük. Ama buraya bakarsanız bu çıpranın her yeri belirgin. Şurada siyah noktasının üzerine de sarı olacak. Şu sarılık olacak. yüzde yüz orijinalde. Bu alyanak olacak zaten. Şurada da sarısı olacak.
Hadi arkadaşlar.
Kesinlikle vücutta da sarı yeşil renkli oluyor. Vücutları orijinallerin. Hadi bakalım Fener'le başlayacağız. Fener yine çok lezzetli bir balığımız. Gece
Evet, hoş geldiniz. bir kilo sekiz yüz gram fener balığımız var.
ışık yakarak avlanır.
bin lira böyle. bin. bin. Yaz. Number one.
Bin liraya satıldı. Hayırlısı olsun bakalım.
Tekirlerimiz var. iki yüz elli gram iki yüz lira.
Yaz.
iki yüz. Yaz bunu peşin.
Oraya koyuver hemen.
İsim başka alacak mı abi?
Kalamarlarımız yeni yakalanmış.
İsim yazın ona.
Dün yakalanmış akşam.
Doktor yazın ona.
Pırıl pırıl kalamarlar.
Evet, karışık bir tabağımız var. bir kilo yüz elli gram olduğu gibi iki yüz elli lira. iki yüz elli. Yaz bunu peşin.
Evet, bir tane sinaritin küçüğü gelecek.
Alalım abi, karışmasın. iki yüz elli.
Evet, yedi yüz elli gram bir sinaritimiz var. yedi yüz elli lira. yedi yüz elli. Yaz. Katmer.
Pırıl pırıl şimdi fangriler geliyor.
Pangirlerimiz var. sekiz yüz elli gram dört yüz lira. dört yüz.
yirmi, otuz, elli, seksen,
dört yüz yirmi. dört yüz otuz. dört yüz elli. dört yüz seksen.
doksan,
dört yüz doksan. beş yüz. beş yüz. Serdar abi yaz bunu.
Evet.
Evet, böyle bir karışık tabağım var. sekiz yüz gram olduğu gibi iki yüz lira. iki yüz.
Yaz.
Yaz bunu da peşin.
Sinop'a biz de selamlarımızı gönderelim. Ülkemizin her yerine.
Evet, barbun altı yüz gram yedi yüz lira. yedi yüz. yedi yüz. Katmer yaz.
O sargozlar tek tük geliyor arkadaşlar.
Evet, tekirlere geçtik. bir kilo bin iki yüz lira. bin iki yüz. Yaz number one.
Balıklar güzel güzel satılıyor.
Evet, tekir bir kilo bin iki yüz.
Maşallah.
bin iki yüz. bir kilo yüz gram bin lira. Evet, mercanlar var. dokuz yüz gram iki yüz lira. Kaç o?
Beş.
beş kilo dokuz yüz gram yedi bin lira.
Oo, müthiş, müthiş bir sinarit.
yedi bin lira.
Evet, dülger var. yedi yüz elli gram altı yüz elli lira. altı yüz elli. Katmer yaz. Kırlangıç mercan karışık yedi yüz gram iki yüz elli lira.
Alalım.
iki yüz elli, altmış, seksen, üç yüz, üç yüz yirmi, üç yüz yirmi.
seksen. yirmi.
Serdar abi yaz. Evet, lidakilere geçtik. Deniz bunlar. bir kilo dört yüz elli lira.
Yaz.
dört yüz elli. Yaz doktor. Evet, burası da bir kilo dört yüz elli lira. Lidaki.
Onu da yaz.
Bunu da yaz doktor.
Lidakiler de çok lezzetli oluyor tavası arkadaşlar.
Evet, devam edelim. Lidaki dokuz yüz gram dört yüz lira. dört yüz. bir kilo dört yüz. Lidaki. bir kilo dört yüz. bir kilo dört yüz. Kefaller var. bir kilo altı yüz gram beş yüz lira. Evet, taze kalamar.
Oo, şuraya bak.
dokuz yüz gram dokuz yüz lira.
Dolmalık.
dokuz yüz. Yaz rota. Evet. dokuz yüz gram altı yüz lira böyle. altı yüz. Yaz peşin.
Şunlar da çok güzel. Renklerine bakar mısın?
Evet, lidaki dokuz yüz elli gram dört yüz lira.
Müthiş renkler.
bir kilo üç yüz elli lira. dokuz yüz gram üç yüz lira. dokuz yüz elli gram iki yüz elli lira. iki yüz elli peşin yaz. Evet evet. iki yüz elli. Evet, altı yüz gram bir kalamarımız var, altı yüz lira. altı yüz. altı yüz on. altı yüz yirmi. altı yüz yirmi. Rota yaz. Yarım kilo bir sütyemiz var, yüz yirmi lira. yüz yirmi. Doktor yaz.
Oo, geldik yüzde yüz orijinal deniz çupralarına.
Evet. bir kilo üç yüz gram bin beş yüz lira. bin beş yüz. Yaz number one.
Evet, ikinci de öyle.
Burası da bir kilo bin lira.
Girin girin.
Vallahi yaz.
bin. bin.
Oo, aldınız zaten.
Peşin yaz.
Hayırlısı olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Balığı ablam aldı.
<laughs> Tabii.
Kardeşim yani.
Aynen.
Evet, devam ediyoruz. beş yüz gram bir barbun altı yüz lira. altı yüz. Yaz katmer. Evet, lidaki bir kilo üç yüz elli lira. üç yüz elli. Peşin yaz.
Şş, çekil.
Kapalı ver üç yüz elli.
Tamam mı? Yazdırıyorum sana. Evet, bir kilo yüz gram üç yüz elli lira. üç yüz elli yaz bunda. Peşin.
Başka alacak mısın?
Burası bir kilo üç yüz. üç yüz. Bunu da peşin yaz.
altı yüz elli yap.
Al onu. Gel. Ha buradan ver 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 ver.
altı yüz elli, altı yüz elli geliyor abi.
Tamam. Evet, bir kilo üç yüz elli lira. Lidaki. sekiz yüz elli gram iki yüz elli lira. dokuz yüz gram iki yüz elli lira. Akya var bir tane altı yüz gram iki yüz lira. iki yüz. Peşin yaz.
Araba şurada da.
O Akyalar. Burası. O ver bunları karıştırmayın bak.
İskatarya ve sivri burun karagöz gelecek birazdan.
Ver o numaraları. Evet, bu da altı yüz gram iki yüz lira. Akya. Bunu da peşin yaz. O da aynı. Evet, bu da altı yüz gram, bu da iki yüz lira. Bunu da yaz. Peşin. Evet, bir kilo barbun bin beş yüz. bin beş yüz.
Babamın fabrikası.
altı yüz elli gram yedi yüz elli lira.
Yok.
Kaç numara abi?
O bana almak için geldi.
on üç, on beş abi.
Evet, on üç numara. Şu barbun altı yüz elli gram yedi yüz elli lira rotaya yaz. Evet, karışık bir taban var on üç numaranın bir kilo yüz elli lira. yüz elli peşin yaz.
Alacağım dedim ya. Bizim şey işte.
yüz elli, yüz elli.
Ha, iki yüz elli verdim, yüz versin diye. Hadi kolay gelsin.
Evet, altı yüz elli gram mercan iki yüz elli lira.
Yaz ne? iki yüz elli mi iki yüz mü?
üç yüz lira.
iki yüz, iki yüz elli. iki yüz elli. Yazayım mı?
Yaz yaz.
Yaz bunu peşin.
Ya bu paraya şey.
Evet, dört yüz elli gram yüz lira.
Yaz yaz.
yüz. Bunu da peşin yaz.
Ben kırmızıcıyım diyorsun.
Evet, dördü kilo beş yüz lira. beş yüz. Katmer yaz. Evet, Lidaki. bir kilo yüz gram dört yüz lira. bir kilo dört yüz gram olduğu gibi beş yüz lira.
Iskatarya beş yüz elli gram iki yüz elli lira. Bir tane sübye var üç yüz gram yetmiş beş lira.
Ha, yaz onu da.
Doktora yaz bunu da. Evet arkadaşlar, mezat bitmiştir.
Evet, mezatımız bitti arkadaşlar. Şimdi tabak fiyatlarından alınabilir.
Tabak fiyatlarından verebiliriz.
Örneğin bu bin altı yüz gram kefal beş yüz lira. bir kilo lidaki dört yüz liradan alınabiliyor. beşe kadar açık mezat. Şu anda buradan alınabilir. Gerçekten şu deniz çupralarına da bakar mısınız? Lidakilere. Lidakiler de gerçekten orijinal.
Hepsi yeni.
Şu sarı banda bakın ne kadar fosforlu. Üstü hafif pembemsi sarı ve yeşil renk tonlarına bezenmiş. Muhteşem bir çupra olmaya adaymış. Lidakiler. Lidakilerde tavası çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok lezzetli olur. Tekir de çok güzel olur. Atayım. Tekir çok güzel olur aslında.
Evet, tekir de çok güzel olur. Harika olur.
Tavada aynen. Ama biraz fiyatları yükseldi tekirin. Burada da denizin kralı var. Yine beş kilo dokuz yüz gramla yedi bin liraya açıldı. Şimdilik duruyor ama bu tabii ki gider. Bunlar restoran balığı arkadaşlar. Denizin kralı bakın. Çok derinlerden çıktı geldi. Dedik ya büyük balıklar başlayacak diye. Dün de dört tane geldi. Gidip çekimlerini yaptık.
Serdar abinin orada.
Artık büyük balıkları görebileceğiz. Çok güzel sinaritler de Karaburun'da çıkmaya başladı. Dün üç tane, bugün de bir tane, dört tane sinarit gördüm.
Hangisini istiyorsun abi?
Dün sekiz, altı ve dört buçuk kilo sinaritlerimiz vardı. Tabii ki mezat dışında gittik çektik.
Evet, lidakiciler.
Bugün de mezatımıza Abdurrahman abinin balığı şurada e, para toplayan, o da ticari balıkçı.
Başkan aldım bunu ben.
Oo, gitti sinarit. Hadi hayırlısı olsun.
Altı numara. Ee, onu ikiye böldük abi.
Sinarit alındı. Haydi bakalım. Abi ne haber, iyi misin? Ne aldın yine ya?
İyi iyi. Ne bileyim ya işte.
Göster bakalım, görsünler.
Göster bakalım.
Hey maşallah be.
Ne ben de bilmiyorum ya.
Karagöz almışım, bir iskatarya fırtına balığı almışsın. İki karagöz güzel. Sana yeter bu. Tek kişi.
Ne
Değil mi? Haftada ne kadar balık yiyorsun abi?
Aldı, alabildim müddetçe yiyorum.
İki üç kez yiyor musun?
Rahat.
Seni görüyorum çünkü hep mezattasın.
He, tabii tabii.
Hep mezattasın. Neslihan Hanım da böyle.
Ben şurada oturuyorum hemen ya.
Onlar da çok seviyor değil mi?
Evet, evet.
Siz de ne kadar yiyorsunuz haftada?
Dört gün falan kesin.
Dört gün yiyorsunuz değil mi? Vallahi çok da güzel çupra aldınız.
Üç gün, dört gün yiyor.
Kiloluk o tam yüzde yüz deniz.
Evet.
Siz de konuştuk demin.
E kaç kişi yiyeceksiniz onu?
Hı?
Kaç kişi yiyecek?
O şimdi hafta sonu eşim falan gelsin,
Ha, anladım.
Ona tabii
mangalda yaparız.
Buzluk.
aynen aynen. Ona bir şey olmaz zaten.
Buzluğa girecek yani.
Az bir süre bekleyecek balık.
Tabii tabii, hemen birkaç gün.
Ee, harika tadı olacak. Kesin emin olabilirsin.
Çok özeniyordum zaten böyle büyük bir balığı mangala yatırmaya.
Oo, harika olur.
<laughs> Hevesini alacağım şimdi.
Mangala yatırırım, sen git film çek.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
<laughs> Onu da yapmak lazım. Doğru.
YouTube çek.
Doğru doğru. Yatırırken şöyle mangalda değil mi? Pişerken şöyle
Tabii.
Evet.
Caz, cazırdayken, cazırdarken böyle.
güzel bir içerik olur. Aynen aynen. Vallahi öyle. <laughs> Evet. İyi, iyi günler diliyorum sizlere. Sağ olun, sağ olun. Ee, Onlar da ev tuttular Neslihan Hanımlar. Buraya devamlı e, her gün geliyorlar. İşte üç dört kez balık yiyoruz dedi. Gerçekten onlar da balığı çok seviyorlar. Abimiz gibi. Balık sağlıktır değil mi abi?
Sağlık. Onun için çok sağlıklıyız. Hastaneden çıkmıyor. <laughs> Her gün tahlil.
<laughs> Olur abi ya. O genetiksel faktörler olabilir.
Ya yaş da var.
Kendi yaşla ilgili problemler olabilir.
Ya iyi.
Şimdi e, tabii ki balık yine sağlık ama. Yani beynimize çok dokunuyor.
Tabii tabii. Bir de şu anda yani etin bu kadar pahalı olduğu yerde bu balık ucuz.
Kalbimize, her şeyimize yine şükür diyeceğiz. Tabii tabii. Kaça aldın mesela o balığı? yüz liraya aldın değil mi?
Evet.
Sardalya üç yüz elli dört yüz lira oldu.
Geçen gün hamsi vardı. iki yüz elli liraya almışlar ama çok güzeldi ama.
iki yüz elli liraya hamsi var.
Ama bu mevsimde yenmez. Yaz saman gibi.
Aynen, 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 aynen.
Fakat nereden geldi bilmiyorum.
Evet abi. Tabii balığın hep mevsimini takip etmek lazım. Ee, Murat Bey afiyet olsun diyor. Teşekkür ediyoruz herkese. Sağ olsun, var olsun. Evet abi görüşürüz.
Görüşürüz, hadi kolay gelsin.
Sağ olasın. İşte fırtına balığı bu iskaterya denir buna. Kayalarda olur. Bakın rengine.
Bende de var galiba ondan bir tane.
Büyüdükçe siyahlaşır. Var iskaterya sende. Bak şu yeşil mavi çizgilere bak.
Bir tane var.
Ne kadar güzel balık.
Tabii.
Çok bilinmeyen bir balık ama tavası güzel olur herhalde. Yenir.
Tava zaten. Tava zaten.
Büyüklere bir ızgara yaparsın. Güzel balık.
Kim uğraşacak abi mangalı?
Aynen.
Bir saat mangal yapalım.
Ya bu da sivri burun karagöz arkadaşlar. Bu da tavada olur. Bunlar ikisi de tavalık balık. Burada gene bugün çok güzel balıklarımız vardı arkadaşlar. Gerçekten ben de zevk aldım. Bir sürü çekim yaptık. Fener balığımız vardı. Dülger balığımız vardı. Bir de güzel bir içerik yükleyeceğiz size. Çok yakında e, Shorts ve Reels'lerde görebileceksiniz kısa videoda.
Sağ ol, kolay gelsin sana. Hayırlı işler.
Çok sağ ol, sağ ol, sağ ol. Balıkları böyle yiyen bir isopotlar var. Küçük böyle e, kene gibi balıkların içine giriyorlar arkadaşlar. Balıkları bitiresiye kadar yiyorlar. Yüzlerce e, içine giriyor. Ağa tutulan balığı bu derinlerde oluyor. kırk elli metrelerde başlıyor bu canlılar. Çok küçük. Onları çektik. Sizin için yükleyeceğiz. Çok ilginç bir içerik oldu. Böyle peygamber balığını, dülger balığını e, resmen deri kemik bırakmışlar. Hiç et kalmamış içinde. E, çok felaket bir canlı o küçük canlılar. Etlerini yiyor özellikle balıkların. O içerikleri de yükleyeceğiz. Takipte kalın. Evet, yine Karaburun balık mezatı nerede? İskele'de, limanın hemen yanında. Bu karıştırılıyor hep. Her zaman söylüyorum. İzmir'in Karaburun ilçesi burası. İzmir'e yüz kilometre uzaklıkta İskele Mahallesi'nde bulunuyor. Hemen limanın yanında mezatımız. Her gün çalışıyor mezat. Hiç durmak yok. Bu insanlar her gün çalışıyor. Abdurrahman abiler, Serhatlar, çalışanlar her gün burada, buradalar. Her gün on bir otuzda balık az da olsa bu balıklar açılıyor. Üç tabak da olsa açılıyor arkadaşlar. Onların da büyük emekleri var. Zaten ticari balıkçılarımız bu balıkları getiriyor. Ağla yakalıyorlar, bırakıyorlar mezata. Ondan sonra da bu güzel balıklar müşteriye ulaşıyor.
Balık kefalleri güzel.
Al o kefalleri.
Onun için ticari balıkçılarımıza da bir rast gelsin diyoruz.
Balık mı var?
Onlar olmazsa bu balıklar buraya gelmez arkadaşlar.
Seçmeli gelmeyecek.
Onların da çok büyük emekleri var.
Seçmeli yani
Mezat çalışanlarının da öyle. E biz de gelip çekiyoruz. Bizim de küçük bir emeğimiz var. Onun için bu emeğin karşılığı bize de abone olursanız çok seviniriz. Videolarımızı paylaşın, yorum yapın. Mutlaka. Bunlar çok önemli. Burada güzel bilgiler de veriyoruz. Balıkların tanıtımıyla ilgili onlar diğer insanlara ulaşsınlar. Evet arkadaşlar, görüşmeye devam edeceğiz. Havalara baktım, üç beş gün şu anda bir şey gözükmüyor. Güzel havalar var. Güzel balıklar gelecek. Ee, dev balıklar gelecek. Onları da sizlere göstermeye devam edeceğiz inşallah. Cumartesi, pazar tabii ki daha hareketli oluyor ama havalar ısındı artık. Ee, yavaş yavaş mezatımızda da hareketleri, hareketliliği görüyoruz. Kışın tabii ki insan sayısı azdı. Ee, hem havalar soğuktu. Şimdi ısınmaya başlayınca artık deniz kenarlarına gelmeye başladı insanlar. Bundan sonra çok zevkli, çok güzel mezatları sizlere gösterme fırsatını yakalayacağız. Bir ara Mordoğan'da yapacağız inşallah. Mordoğan'a da gidelim. Ee, değişik bir e, mezat olsun. Yakında gideceğiz. İşimize göre ayarlayalım onu da. İnşallah oradan da bir yayın yapacağız. Evet. Yayına katılan herkese çok teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Yurt içi, yurt dışında, içindeki ve yurt dışındaki herkese selamlarımı gönderiyorum. Sağ olun, var olun. Murat kardeşim, sana da emeğinden dolayı çok teşekkür ederim. Sağ ol, var ol, destek oluyorsun. Yine görüşeceğiz. Haftanın ilk günü sağlıklı, mutlu, huzurlu geçsin inşallah bu pazartesi gününüz. Sevgiyle kalın. Yayını keseceğim. Evet, şimdilik hoşça kalın.